İbrahim Kahveci. Enerji faturasında bilinmeyen artış. TÜİK, Ocak-Aralık iki bin yirmi iki dış ticaret verilerini paylaştı. Ama TÜİK verilerine çok yakın olması nedeniyle Ticaret Bakanlığı'nın Ocak iki bin yirmi üç dış ticaret verilerini de burada kullanabiliriz. Bu verilere göre aylık enerji ithalat faturası şu şekilde. Parantez içinde milyon dolar. Ekim iki bin yirmi iki yedi bin dört yüz elli bir, parantez içinde doksan dört bin üç yüz altmış iki. Kasım iki bin yirmi iki yedi bin yedi yüz yetmiş yedi, parantez içinde doksan beş bin beş yüz kırk iki. Aralık iki bin yirmi iki sekiz bin yüz seksen bir, parantez içinde doksan altı bin beş yüz kırk dokuz. Ocak iki bin yirmi üç sekiz bin yedi yüz elli, parantez içinde doksan altı bin dört yüz yetmiş beş. Parantez içindeki rakamlar son on iki aylık enerji ithalat faturasını gösteriyor. Aylık rakamlar enerji ithalat faturasının arttığını gösterirken yıllık rakamlarda bu artış daha sınırlı. Ama unutmayalım ki iki bin yirmi bir yılında enerji ithalatına yıllık elli milyar altı yüz doksan iki milyon dolar ödeyen Türkiye bu faturanın iki bin yirmi iki yılında doksan altı milyar beş yüz kırk dokuz milyon dolara çıktığını gördü. Enerji ithalat faturamız yıllık bazda yüzde doksan nokta beş artış gösterdi. TÜİK ham petrol ithalat faturasını ve ithalat miktarını da açıklıyor. Toplam enerji ithalatımızın yaklaşık yüzde otuzu buradan geliyor. iki bin yirmi bir yılında yetmiş bir nokta bir dolar olan ortalama petrol fiyatı iki bin yirmi iki yılı ortalamasında yüz üç nokta yedi dolara yükseldi. Fiyat artışı yüzde kırk beş nokta sekiz olmasına rağmen ithal ettiğimiz petrol miktarı da otuz bir bin üç yüz doksan sekiz bin tondan otuz üç bin dört yüz seksen altı bin tona yükseldi. yüzde altı nokta altmış beş. Fiyat ve miktar artışı dikkate alındığında Türkiye'nin ortalama petrol faturası iki bin yirmi iki yılında yüzde elli dört nokta yirmi üç artışla yirmi beş milyar sekiz yüz on beş milyon dolara yükselmiş göstermiş. Burası önemli. Çünkü Türkiye ortalama enerji ithalatını petrol ve türev ürünlerin fiyatına göre gerçekleştiriyor. Mesela bildiğimiz kadarıyla doğalgaz ithalatında boru hatlarından bu şekilde yirmi beş yıllık kontratlarla ithalat yapıyoruz. L N G gibi ithalatı ise spot piyasadan gerçekleştiriyoruz. Şimdi şu iki kalemi karşılaştıralım. Türkiye'nin toplam ham petrol faturası yüzde altı nokta altmış beş miktar artışına ve yüzde kırk beş nokta sekiz fiyat artışına ilişkin olarak toplamda yüzde elli dört nokta yirmi üç artarak yirmi beş milyar sekiz yüz on beş milyon dolar oldu.
Ama toplam enerji ithalat faturamız yüzde doksan nokta beş artışla elli milyar altı yüz doksan iki milyon dolardan doksan altı milyar beş yüz kırk dokuz milyon dolara yükseldi. Ortada çok ciddi bir uyumsuzluk var. Gelelim doğalgaz kısmına. Şimdi burada verileri Kasım iki bin yirmi bir, Kasım iki bin yirmi iki olarak kullanacağız. Çünkü elimizde doğalgaz ithalat miktarı ve fiyatı verileri Kasım iki bin yirmi iki ayına kadar var. Parantez içinde E P D K. Kasım iki bin yirmi bir, Kasım iki bin yirmi iki verilerini yazalım. bir. Yıllık enerji ithalat faturamız kırk altı milyar iki yüz yetmiş iki milyon dolardan yüzde yüz altı nokta beş artışla doksan beş milyar beş yüz kırk iki milyon dolara yükselmiş. iki. Ham petrol ithalat faturamızsa on beş milyar sekiz yüz elli iki milyon dolardan yüzde altmış dört nokta dört artışla yirmi altı milyar altmış altı milyon dolara çıkmış. üç. Doğalgaz ithalat miktarımızsa yıllık bazda yüzde altı nokta yirmi altı düşüşle elli sekiz bin yedi yüz yetmiş dokuz S M üçten elli beş bin yüz S M üçe gerilemiş. Şimdi buraya odaklanalım. Çünkü kilit nokta burada, yani doğalgaz ithalat faturasında. Havaların sıcak gitmesiyle Türkiye elektrik tüketimi ve doğalgaz tüketimi hızla düştü. Aynı zamanda dünya gaz fiyatları da hızla düştü. Yıllık rakamlardan verecek olursak şunu söyleyebiliriz. Kasım iki bin yirmi birde on iki aylık toplam doğalgaz faturamız tamamını spot piyasadan ithal etseydik, ithalat miktarı ve spot fiyatlar çarpıldığında ithalat faturamız yüzde yüz seksen üç nokta dört artış gösterecekti. Çünkü özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında gaz fiyatları yetmiş dolar M M B T'ye kadar çıkmıştı. Şöyle izah edelim. iki bin yirmi yılında yıllık ortalama üç nokta iki dolar M M B T olan fiyatlar iki bin yirmi iki yılında kırk nokta üç dolar M M T değerden işlem görmüş. Ama biz ithalat miktarı ve ithalat fiyatı parantez içinde spot baz aldığımızda Kasım iki bin yirmi bire göre Kasım iki bin yirmi ikide toplam on iki aylık gaz ithalat faturamız yüzde yüz seksen üç nokta dört artmış olacaktı. Burada iki kilit konu var. A. Biz doğalgaz boru hatlarından yirmi beş yıllık kontratlara bağlı olarak petrol ve petrol türevi ürünlerin fiyatına endeksleyerek parantez içinde üç ayla dokuz ay kademeli geçişle satın alıyoruz. O vakit doğalgaz ithalat faturamız petrol fiyat artışı yüzde kırk beş nokta sekiz dikkate alındığında spot piyasası kadar artmayacaktı. Hatta ithalat miktarımız düştüğünden toplam artış daha da düşecekti. Yine de bir ayrıntı daha var. Boru hattı gazı yanında spot piyasadan L N G aldığımız için yüzde yirmi ila otuz arası burada fiyat artışı en fazla yüzde yetmiş ila seksenlere kadar ulaşabilirdi.
B. Spot piyasada doğalgaz fiyatları hızla düşüyor. Yaz aylarında yetmiş dolar M M B T U olan fiyat Aralık ayında otuz altı M M B T U'ya geriledi. Hem petrol fiyatında hem de doğalgaz fiyatında yaşanan bu düşüşe rağmen Türkiye'nin enerji ithalat faturası neden düşmüyor? Bırakın düşmeyi, Ocak ayında sekiz milyar yedi yüz elli milyon dolara yükselerek adeta Ağustos-Eylül iki bin yirmi iki zirvelerine yeniden ulaştı. T İ H verilerine baktığımızda Ocak iki bin yirmi üçte elektrik üretimi geçen yılın Ocak ayına göre yüzde eksi dört nokta dokuz gerilemiş. Kaynaklara göre üretim değişiminde ise doğalgaz santrallerinde üretimse yüzde eksi yedi nokta sekiz azalmış. Doğalgaz fiyatının aynı seviyelere gerilediği, tüketiminin ise azaldığı Ocak iki bin yirmi üçte aylık enerji ithalat faturası geçen yılın aynı ayına göre neredeyse aynı kalmış. Oysa hükümet sanayide kullanılan doğalgaz fiyatını indirirken ithalat faturasının artması da ilginç. Putin faturayı nasıl erteledi? Burada karşımıza başka bir soru çıkıyor. Henüz resmi olarak açıklanmadı ama henüz yalanlanmadı da. Putin Türkiye'nin doğalgaz ithalat faturasını seçim sonrasına erteledi mi? Hem bütçe verileri hem de B M'nin BOTAŞ'a döviz satışı bu ertelemenin fiili olarak çoktan başladığını, hatta erteleme faturasının yirmi milyar doları da çoktan aştığı anlaşılıyor. Soru şu, acaba bu fatura erteleme ne maliyet karşılığı gerçekleşiyor? Dünyada enerji fiyatları düşerken, Türkiye'de enerji tüketimi de azalırken enerji ithalat faturamızdaki artışın nedeni ne olabilir? Putin'in seçim sonrasına veresiye defteri açmasıyla bu enerji faturası arasında bir ilişki var mı?